Evet arkadaşlar. Geçenki tapınak videomuzdan sonra herkesin merak ettiği tapınağın sol tarafında ne olduğu sorusuna bugün bir cevap bulma vaktimizin geldiğini düşünüyorum gerçekten. Ve bunu bulmuştum ben önceden, o yüzden şaşırmadım. Ama sizin şaşıracağınızı düşünüyorum. Your Rock Doğrayan adlı bu kılıç gerçekten ilginç bir kılıç arkadaşlar. Şu şekilde creative'de olduğum için alabildim tabii ki. Sizin almanız çok kolay değil. Alevden çehre var. Sonsuzluk var. Savurma var. Eklem bacakların kıyameti falan filan var. Birazcık denemek istiyorum açıkçası. Mesela bu şekilde bir eşeğin anasını şey yaptık. Yani ama eşeğe haram olduğu için, yazık olduğu için şimdi başka bir hayvana deneyeceğiz. Ancak maalesef bu tapınağımız eşeklerin mekanında şey olduğu için. Neyse, ata deneyebiliriz. Bakalım kaç vuruşta hakkın rahmetini görecek. 1, 2, 3, 4. 4 vuruşta öldü. Çok da güçlü bir şey değil ama hayvanlarla savaş anında ya da şöyle söyleyeyim yani canavarlarla savaş anında savurmasından ve ateşinden vesile bayağı size yardımcı olacaktır. Yavrak doğrayanı bulursanız siz de arkadaşlar fotoğrafını çekip bana yollamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer videodan keyif aldıysanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.